Hepinize merhaba arkadaşlar. Yani bugün seksen olduk. Gerçekten bunun için teşekkür ederim. Ama şöyle bir sorun var ki bugün size bir video atmıştım. O videoda demiştim ki bir hafta boyunca öyle bir profilim kalacak demiştim. Ve o da oldu yani bugün. Bugünlük. Eğer yarın falan seksen olsaydım yapmayacaktım. Ama yani bugün seksen olduk. Ben bu kadar şaşırdım yani. Şimdi bir hadi be. Bakın gördüğünüz gibi seksen aboneyim. Şimdi e, şu profil yaptım. Ya arkadaşlar lütfen eğer bu videoya like gelmezse kendi profilimi tekrardan değiştireceğim ve bu, bu profili yapmayacağım. Hadi bakalım.